Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünleri birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İlk olarak Kalecik markasına ait 5 kilogram unla başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 50 TL. Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 95 lira. 12 adet Solo marka kağıt havlunun fiyatı ise 70 lira. 1 kilogram sökü unun fiyatı 15 lira. Bim marketlerde bu hafta 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 40 lira. Sinangil markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 57 lira. Dost markasına ait 500 gram tuzsuz tereyağın fiyatı 54,50. Aknaz marka 2 kilogram tam yağlı toz peynirinin fiyatı 129 lira. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 80 lira. Tat markasına ait 1625 gram biber salçası 40 lira. Tukaş marka 840 gram mayonezin fiyatı 24,50. Tukaş marka 1 kilogram ketçapın fiyatı ise 20 lira. 24 adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı 60 lira. SMM markasına ait şeker ilavesi reçel çeşidinin fiyatları 17 lira. Banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı 20 lira. 1 litre sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 13 lira. Eyüp Sabri Tuncer markasına ait 500 ml sıvı sabunlar 17 lira. Tek Süt markasına ait 600 gram tam yağlı toz peynirleri 45 lira. Beşler markasına ait 500 gram dana kangal sucuklar 48 lira. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı 37 lira. Kaanlar markasına ait 900 gram taze peynirin fiyatı 60 lira. Peros markasına ait 12 kilogram toz deterjanı 100 lira. 5 litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı 32 lira. 1 kilo 400 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 47 lira. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçellerin fiyatları 20 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki Tat markasına ait domates salçası 28 lira. Bim marketlerde bu hafta Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 75 lira. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 lira. 6 adet serpek havlunun fiyatı 50 TL. Orman meyveli ve çilekli kefirlerin fiyatları 7,50. 1 litre ağırlığındaki sıvı Arap sabununun fiyatı 17 lira. Yeşil renkteki 5 adet oluksuz süngerin fiyatı ise 20 lira. Aknaz markasına ait 1 kilogram tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 90 lira. Dost marka 400 gram kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. Dost marka 500 gram süzme peynir 29,50. İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 lira. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 lira.
Besel marka 250 gram kase margarinin fiyatı 13,50. 900 milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Domestos markasına ait 1500 milim yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. Aknaz markasına ait tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı ise 40 lira. İkili set Sahneki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 lira. Dost marka 1,5 litre ayranın fiyatı 15 lira. Papia markasına ait 12 adet dekor havluların fiyatları 80 lira. Reis markasına ait 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 30 lira. Tat markasına ait 710 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı 11,50. 1 kilogram ağırlığındaki mega boydaki kağıt havlunun fiyatı 29,50. Büyük boydaki 4 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 22,50. 1500 milim ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı ise 22,50. 1500 milim ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 19,50. Farklı çeşitlerdeki parfümlü kolonyaların adet fiyatları 16,50. 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 72,50. Tat markasına ait 1700 gram ağırlığındaki köy tipi domates salçasının fiyatı 31,50. Papia marka 3 katlı altılı havlu kağıdının fiyatı 45 lira. Bol Bol markasına ait 490 gram zeytinyağlı mayonezin fiyatı 17,50. Alo markasına ait 8 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 88 lira. Tat markasına ait 550 gram biber salçasının fiyatı 13 lira. Bingo markasına ait 5 litrelik büyük boydaki yumuşatıcının fiyatı 41,50. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 29,50. Torku markasına ait 225 gram vakumlanmış sucuğun fiyatı 39,50. Aytaç marka 190 gram dana soyulmuş sosislerin fiyatları 25 lira. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 49,50. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1 kilogram ağırlığındaki Torku marka köftelik bulgur 13 lira. 560 gram ağırlığındaki kahvaltılık sos çeşitlerinin fiyatları 13 lira. Torku markasına ait 500 gram ağırlığındaki kakaolu ve sade helva çeşitlerinin fiyatları 23 lira. Binboğa markasına ait 1 kilogramlık çiçek balının fiyatı 50 lira. SM markasına ait 1,5 kilogramlık reçellerin fiyatları 35 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.